Merhaba arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bakın bu benim arkadaşım. Merhaba.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şimdi şunları yapmaya başla, ben de şunları çöpe atayım.
Aras sen de yardım etsene.
Dur. Şunları çöpe atayım, yardım ediyorum. Anta da da tatu.
Bana
Dur yapıyorum. Bu ne ya?
Bana
Yok, başka mesaj geliyor. Tamam, attık. Geliyor. Altını yapalım hadi.
Merhaba. Anlat.
Tamam, şimdi altını yapacağız. Kumu alalım. Kum nerede? Heh. Kumu buldum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Aras'ın arkadaşı konuşuyorum.
Evet, o konuşuyor arkadaşım.
Şu an biz yapıyoruz.
Videomuza like atmayı da unutmayın.
Evet, like atmayı da unutmayın. Kaç like olacak Aras?
Ee, bin mi? Yani iki tane bin.
Ben
Yan yana yüz bin al. Yüz bin.
ben beş yüz like istiyorum.
Ben e, iki bin yetmiş beş like istiyorum.
Bu videoma.
iki bin yetmiş beş like istiyorum bu videoya.
E konuşsana Aras.
Konuşuyorum ya.
Merhaba arkadaşlar, şu anda villayı yapıyoruz.
Evet.
Bu villa ikimizin değil mi Aras?
Evet. Tabi Anıtkabir değil mi? Anıtkabir'e de benziyor ama villa.
Evet, villa.
Anıtkabir olarak da kullanabilir. Anıtkabir'de Atatürk. Şunları da koyalım. Ben kendim gerçekten video çekiyorum. Benim telefonla video çekmek şeyi var. Ya ben şöyle böyle böyle böyle. Dediğim gibi yapıyorum.
E konuşsana bunu.
Tamam konuşuyorum ya, anlamıyorum bu. Tamam şunları da yapalım.
Merhaba arkadaşlar, şu an ben Aras'ın arkadaşı konuşuyorum.
Evet.
Bu like'a e, eğer Aras'ın dediği like kadar yaparsanız ben de size yeni video e, yeni videomu çekeceğim. Videomun adı da Kuzey Genç, unutmayın.
Evet, duyduğunuz gibi onu da videolarını izleyin.
Evet, benim de videolarımı izleyin.
Evet. Like atın.
Evet, like atın. beş yüz like atsınlar.
Bir de oradaki zil tuşunu açın.
Evet, zil tuşunu açmazsınız evine gelirim, terlikle kafanızı vururum.
<laughs> Duymuyorsunuz.
Bir de beş yüz like atarsanız çok sevinirim.
Evet.
Yorumlarınıza kalp bırakırım.
Evet. Acaba Kuzey yorumlarda ne yazacaklar? Hadi yapsana.
Hı?
Yapmıyorsun ki.
Ya o o o şeyi, o bloğu bulamadım.
Bak şuraya. Şuraya basacağım. Tuğla başına burana basacağım. Ben sen al şuna bak.
Hı hı.
Şunda. Hadi al. Yap. Şimdi şunları da yapalım. Şu duvarı da yap çekek. Vallahi şundan yoruldum. İki saat evde şunu yap. İki saat evde şunun videosunu. Karanlıkta oturmak istiyoruz.
Evet.
Karanlıkta oturmak istiyoruz.
Ben ben ışıkta oturmak istiyorum. Anne su getirir misin?
Yok. Yok. İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum. Hadi tabii de yardım. Tam koy. Koy, ben de sana yardım edeyim. İş çalışsana. Çalış. Çalış çalış bitmiyor şurada.
Arkadaşlar birazdan biz ee, şey zengin fakir oynayacağız değil mi? Aras.
Evet.
Bu bu villayı bitirince.
Evet.
Aras'cığım zengin olacak, ben fakir olacağım ve şu köylü evi de benim olacak. Aras villa olacak.
Elimde şu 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 ve şu olacak. Bir şu şu an bir o bir olan bir de şu.
Hı.
Şu mor kare.
Bu mu?
Yok, bu kare mi? Şu.
Hangisi?
Bak şu.
Neredesin?
Gel. Bak şuradaki mor olan. Şarjı bitiyor on beş. O. Evet o.
Şu kale mi?
Evet bir de o.
E kale desene.
Kare işte. İsmi mor kare mor. Bunu kırıp yanlış koymuş. Hadi. Gir.
Aras senin yanına video. Aras video çekiyor.
Video çekiyorum evet.
Ben kendim görmek istiyorum. Ne oldu, çıktık.
Ben sana biraz da kendi oyunlarımı göstermek istiyorum.
E video çekmiyor muyuz?
E video bitsin o zaman artık.
Ya biz zengin fakir videosu çekmeyeceğiz. Video bozuldu, video bozuldu.
Tamam.
Artık gitti arkadaşlar.
Merak, merak etmeyin arkadaşlar. Birazdan oyuna gireceğim.
Tamam gir artık.
Ama birazdan.
Tamam. Girmezsem ben...
Birazdan gireceğimi biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Gireceğim dediğim zaman gireceğim dediysem gireceğim. Oyunu indirsene.
Ben indirmeyeceğim.
Ama çok güzel bir oyun ben.
Ben şimdi yeni video çekeceğim. Şuraya.
Bu, bu çok güzel bir oyun. Hoppala.
Tanklı oldu.
Evet, tanklı oyun. Ama bu çok yavaş vuruyor. Ama çok hasar vuruyor.
Ama gittikçe zaman çok gelişecek ve hızlı, çok güçlü vuracak. Bir tane tekme, bir tane tekme koyacak, ölecek.
Kaybet.
Ama tamirci adam.
Bu, bu oyun bence çok güzel. Bunu indireceğim ben.
Ben nasıl yapacağımı biliyorum orada.
Hı.
Çok kolay. Ama adam ne yapıyor? Çok zor yapıyor.
Evet. Zorlaştırıyor değil mi?
Evet.
Bilmiyormuş gibi yapıyor. Benim oyunda bir sürü param var. Hile yaptım çünkü oyunda. Söyleyeyim mi nasıl hile yaptım?
Nasıl?
Söyleyemem.
Oğlum bari asansör hilesini söyle.
Minecraft.
Evet.
Unuttum ki.
Yoksa şöyle mi?
Nasıl?
Ya, ya sanki anladım gibi ama şöyle asansör yapıyorsun. İstediğin düğmeyi koyuyorsun.
Böyle hani böyle şu var ya şu.
Heh. Evet.
Şu var ya o böyle aşağı iniyor böyle o da yukarı çıkıyor. Bak böyle değil mi?
Bak şöyle, şöyle
Şöyle değil mi?
gösteriyorum bak.
Evet.
Şöyle, şöyle. Bütün hepsini toplayacak.
Artık sonsuz geçmeliyim. Onlar zaten otomatik ateş ediyor. Ben de rahat rahat oynuyorum. Ne varmış?